Sur Çelik Kapı Şehir ve Yaşam programını sunar.
Çok kıymetli şehit ve gazi ailelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar.
Güçlü yürekler, minik kanatlar gökyüzünde vefa etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet sevgili izleyenler, bu hafta da yine sizlere Orhan Ünsal Hava Parkı'ndan sesleniyoruz. Yeni bir organizasyona imza atıyor Orhan Beyler. Güzel bir gene birliktelik, beraberlik mesajları veriyor. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz Orhan Bey?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Yeni bir organizasyonumuz var. Bu sefer de herhalde şehit çocukları ve aileleri için düzenliyorsunuz. Evet. Biraz bahseder miyiz organizasyonumuzdan?
Bugünkü etkinliğimiz şehit ve gazi ailelerimizin çocuklarıyla ilgili. Onları gökyüzüyle bugün inşallah buluşturuyoruz. Gökyüzünde vefa etkinliği, etkinliğimizin de adı. Onları aslında vefa borcumuzu ödüyoruz. Tabii ki ödenmez bu tür etkinliklerle ama hani bir nebze olsun biz de onların hayatlarına dokunalım, yüreklerine dokunalım. Belki gelecekle ilgili onlara buradan umut vaat ederiz düşüncesiyle bu etkinliği gerçekleştiriyoruz bugün. Burada şehit ve gazi ailelerimizin çocuklarını bugün ağırlıyoruz. Onları uçaklarla buluşturacağız, havacılıkla buluşturacağız. Hava gösterilerini seyredecekler ve aynı zamanda uçuş yapacaklar bugün. Yine sosyal olarak da burada çeşitli faaliyetler de var yine. Burada yiyecekler, içecekler, gönüllerince bugün eğlenecekler.
Dolu dolu bir etkinlik yeni bekliyor. Orhan Bey, sizlerin de diğer gündemde röportajımızda bahsettiğiniz gibi bu gibi Ünsal hava parklarını, yani hava parklarını il dışlarında da düşünüyorum dediniz.
Evet.
Eksiklik var dediniz. Neler söylemek istersiniz bu anlamda?
Ben aynı zamanda Tüm Amatör ve Sportif Havacılar Derneği Birliği Başkanıyım. Havacılığa girdikten sonra Türkiye'nin, ülkemizin bu anlamda çok ciddi açıklarının olduğunu gördük. Havacılıkta, özellikle amatör ve sportif havacılıkta geri kaldığını gördük. Amerika'da, Avrupa'da, dünyanın özellikle gelişmiş ülkelerinde baktığınız zaman bu tür hava parkları şehirlerde en az 2 tane, 3 tane var. Ama bizde maalesef sadece büyük havaalanlarımız var. Küçük hava parklarımız yoktur. Yani küçük uçakların inip kalkacağı alanlar, meydanlar maalesef ülkede yoktur. O yüzden de amatör ve sportif havacılık gelişmemiş ülkemizde. Biz bu alanda girdikten sonra büyük bir gayret gösteriyoruz ve ilk olarak dedik ki Ankara'ya, başkentimizde bir hava parkı kazandıralım. Ve çok şükür bunu gerçekleştirdik. Artık Ankara'nın özel bir hava parkı var. Buraya özellikle küçük uçakları olan iş insanlarımız iniyor. Burada yine aynı zamanda amatör pilotaj eğitimi veren uçuş okullarımız var. Onlar da pilot yetiştiriyorlar burada. Yine amatör ve sportif havacılık faaliyetlerini de icra ediyoruz bu hava parkımızda. Aynı zamanda da bu tür etkinliklere de ev sahibi yapıyoruz.
Evet Orhan Bey, tabii ki istikbal göklerdedir diyen atamıza ve çocuklara, gençliğe en güzel armağanı sizler de burada yaşatıyorsunuz. Tebrik ediyoruz. İlklerin imzasını atıyorsunuz. İlklere yeni sizler de neler söylemek istersiniz buradan son olarak?
Bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Bir asırlık bir ülkemiz var. Bugün özellikle zaten bu etkinliği de Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümüne yakın bir zamana denk getirdik. İnşallah Atatürk'ümüzün de bahsettiği gibi istikbal göklerdedir sözüyle yola çıkarak havacılığımızı daha yaygın bir hale, daha etkin bir hale hep birlikte getirmeye gayret edeceğiz.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, bakalım ne gibi sürprizler bizleri bekliyor. Hep birlikte tüm hızıyla Şehir ve Yaşam programımız devam ediyor.
Evet sevgili izleyenler, Orhan Ünsal Hava Parkı'ndaki bu güzel etkinliğimizin mimarı Seher hocamızla beraberiz. Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim Atilla Bey. Geldiğiniz için çok teşekkürler.
Yine rica ederiz. Yine güzel bir organizasyona imza atıyorsunuz. Bu sefer de herhalde şehit ve gazi çocuklar yararına. Biraz bahsedebilir miyiz etkinliğimizden?
Tabii ki biliyorsunuz ki ilk etkinliğimizde siz de bizim yanımızdaydınız. 30 Nisan 2023 tarihinde depremzede çocuklarımızın yüzlerinde bir gülüş oluşturmak adına etkinliği düzenledik ve çok başarılı oldu. Çocuklarımızın başarılı olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü çocuklarımız her seferinde velileri bana geri dönüş yaptılar. Peki çok fazla Asuman'a aşık çocuklarımız varmış. Bunun üzerine Cumhuriyetimizin 100. yılında başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımız uğruna canlarını gözlerini kırpmadan feda eden şehit ve gazi yakınlarımıza vefa borcumuzu ödeyebilmek adına ben ve gene bir avuç yavru kartalım, canlarım, ciğerlerim, çekirdek ekibim ve ekibime yeni katılan yavru kartallarımla beraber tabii ki başta bize ev sahipliği yapan Orhan Ünsal Beyefendi'nin muhteşem ev sahipliği ve işbirliğiyle şehit gazi çocuklarımızı yakınlarını uçuracağız, yedireceğiz, içireceğiz. RC uçak gösterileri. Sağ olsunlar değerli sponsorlarım. Buradan onların hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Başta Türk Hava Yolları Genel Müdürü Profesör Doktor Ahmet Bolat Beyefendi olmak üzere uçaklarını veren Türk Hava Kurumu, Güneydoğu Havacılık, Başkent Yıldızları, Konya Ticaret Odası, Karatay Üniversitesi, Oğuz Beyler, iş insanları, Mehmet Afşin, Yüce Beyler ve pek çok güçlü yürekli sponsorlarımla, şunu da atlamadan geçemeyeceğim. Aylan Havacılık son anda iptal eden, bu etkinliğe bile gelmekten erinen, iptal eden bir uçağın yerine Aylan Havacılık Bora Bey de katıldı. Ve inşallah mutlu güzel bir gün geçireceğiz. Rabbim bunların devamlarını nasip etsin. Güçlü yürekli sponsorlarım, Diamond'ım, Altuğ'um, Marcelo, hepsine tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim bizler de verdiğiniz bilgiler için. İnşallah yeni bir organizasyonda tekrardan bir arada olmak üzere diyelim.
İnşallah.
Sizler ilklerin öncüsüsünüz. Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Atilla Bey. Sizleri aramızda görmekten, ağırlamaktan da biz de onur duyduk.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet sevgili izleyenler, İpektaş Cadde lansmanındayız. Hemen yanı başımızda da İpektaş Yönetim Kurulu Başkanımız. Sizleri öncelikle bir tanıyalım Ahmet Bey.
Ben Ahmet İpek, İpektaş İnşaat Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Evet.
İpektaş Cadde'yi de şu anda inşa ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Güzel bir lansmana imza attınız. Güzel bir yoğunluk vardı.
Evet.
Biraz projemizden bahsedelim Ahmet Bey öncelikle.
Evet, projemiz Yeni Mahalle Bağdat Caddesi üzerinde 396 adet 1+1. Her daireye bir kapalı otoparkımız ve misafir otoparklarımız var. Artı 16 tane dükkanımız var. Her iki tarafta cadde. Dükkan depolarımız var. En iyi lokasyondayız. Yani biz inşaat kalitesi olarak tabii biz çekirdekten yetişen bir inşaat firması olduğumuz için biz şu anda inşaatta olarak 30 yıl müteahhitlik ama 47 yıla dayanan bir inşaatçılık.
Kaç yıllık firmayız? Yarım asır.
Evet, yarım asırlık bir dayanan inşaatçılık ama işimizi en güzelini yapmaya çalışıyoruz. En iyisini yapmaya. Yani kaliteden ödün vermedik şu ana kadar ve vermemeye. Keçiören Ovacık'ta Ovakule'ye yaptım son projem. Ondan sonra da şu an buradayız.
Ya sağlamlık anlamında bunu
Tabii sağlamlık anlamını da geleceğim. Ben deprem bölgesine 2 defa gittim. Gezdim, dolaştım, gördüm. Nedir sağlamlık? Binamız sağlam. Ya biz radye temel. Tabii binamız yüksek değil zaten. Tüm etütler yapıldı. Her etüde göre statik projelerimiz çok detaylı çizilerek yani sağlam bir projeye imza atıyoruz. Çünkü biz betonun demirine, suyuna, kontrolüne çok çok iyi bir bakan firmayım. Kendim dahi baretimi giyerim, elbisemi giyerim. Beton kalıbın üzerine.
işin mutfağındasınız.
Tabii aynen, çocuklarım 2 tane mühendisler.
Evet Ahmet Bey, son olarak buradan gerek yurt içinden gerek yurt dışından izleyecek olan TGRT izleyicilerine, Şehir ve Yaşam Programı izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Şimdi projemiz tabii tam bir yatırımlık projedir. 1+1. Çünkü artık herkesin alabileceği bir proje inşa ettik biz. Yurt dışındaki izleyicilerimiz de onlar projemizi bize gelsinler, havalanından alalım. Projemizi tanıtalım burada ve satış işlemini de gerçekleştirelim. Onları havalimanına kadar da bırakarak Onları uğurlayalım. Yani burası gerçekten Ankara'nın en iyi bir lokasyonunda şu anda. Bizden daha iyisi yok yani. İş kalitesi, inşaat kalitesi, proje kalitesi. Ne diyeyim? İpektaş'ta her şey var.
Evet. Herkesi bekliyoruz o zaman Ankara'ya, İpektaş'a.
Ha, herkesi bekliyoruz tabii.
Evet.
Bu projeyi herkesi bekliyoruz. 1'e 3 kazanan bir proje. 1'e 3 kazanan yılda.
O zaman bizler de diğer projelerinizi de takipte olacağız Ahmet Bey.
Tabii inşallah.
Çalışmalarınızın, başarılarınızın devamı dileriz.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bu hafta da sizlere Ankara Altın Park'ta yapılan arıcılık fuarından sesleniyoruz. Tabii ki konu arı olunca arıların hemen yanı başındayız. Ana Arı Gen Yönetim Kurulu Başkanı, firma sahibi Cihan Bey ile beraberiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz öncelik olarak.
Evet, bu Arı Gen ne iş yapar? Öncelikle firmamızı bir tanıyalım kısaca.
Tabii ki Ana Arı Gen firması Türkiye genelinde arıcılık yapmaya başlayacak olanlara veya arıcılık yapıyor olanlara arı kovanlarına biz şu şekilde plastik kutularla 8 çerçeveli belli bir pakette ayarlıyoruz. 8 çerçevenin ortalama 4-5 çıtasında kapalı yavru ve 8'ini basacak şekilde arı mevcuduyla birlikte arıcılık yapacak olan kişiye götürüyoruz. O alıp plastik kutusuyla birlikte arı kovanına götürüyor. Orada kovanına aktarıp arıcılık yapmaya başlıyor. Bu yaparken de arıların ırklarına göre, müşterimizin talep ettiği arı çeşidine göre de o şekilde ayarlayıp Türkiye geneli il fark etmeksizin bütün Türkiye'nin her iline kendi nakliye araçlarımızla birlikte götürüp teslimatlar yapıyoruz.
Yeni arıcılığa başlayan, yeni arıcılık yapmayı isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Yani yeni sıfırdan arıcılığa başlayacak olanlar için tabii bunun çok bol kitap okuyup, internette videoları izleyip ve arıcılık kurslarına katılarak bunu öğrenebilirler. Biz zaten bununla ilgili YouTube'da bununla ilgili gerekli videoları çekiyoruz ve arıcılarımızla ve arıcılık yapmak isteyenlerle paylaşıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Buradan gerek yurt içi gerek yurt dışından izleyecek olan sevgili TGRT televizyonu izleyicilerine neler söylemek istersiniz arıcılık anlamında?
Tabii ki yani arıcılık biliyorsun arıların dünyada yok olduğu zaman Dünyanın ömrünün ya biteceği biliniyor.
Yaşamın bittiği.
Yaşamın bittiğini, çünkü arılar döllenmeyi sağlıyor ve en önemlisi yani günümüzde doğal organik beslenme de çok önemli. Herkesin birkaç kovan bahçesine koyup en azından kendi balını bu şekilde karşılayarak doğal bir bal yemiş olurlar.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Evet sevgili izleyenler, tabii ki arıcılık fuarında olmazsa olmazı balımız ve yanımızda da hemen İrfan Nacak'la beraberiz. <laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimize merhabalar.
Allah iyilik versin. İrfan Bey, öncelikle ballarımızdan ve sizden bir kısa bir bahsedelim.
Evet. Ballarımız Beypazarı'nın balları. Beypazarı'nda biliyorsun Kimir Vadisi var. O vadiden kanyonlar var. O kanyonlara hayvanların bile gidemediği yerler. Oralara sadece kuşlar ve arılar konabilir. Orada belki milyonlarca senedir hangi bitkinin olduğunu bile bilmediğimiz yerler orası. İnsanlar da çıkamaz.
Evet.
Oradan elde edilmiş çok değerli kanyon balları. Biliyorsun burada Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde bahsediyor. Saraya giden Ankara'nın sarı balı. Yani balların renklerine şurada alma imkanı olursa sarı ballar.
Tabii tabii alacağız.
Buna biz yetişememişiz mesela.
Bu ne balıdır mesela?
Bu işte o ballarla sarı bal, yani rengi değişir.
Sarı bal dediğimiz. Evet.
Buna yetişememişiz. Çıtalarını vermeye bu örtü bezine böyle tamamen yapmış doğal bal bu bizim.
Evet.
Ankara Beypazarı'nda işte Türkiye tamamen çiçek ve çok floralı.
Tamamen çiçek balı mı yetişir?
Mayıs, Nisan, Mayıs'ta başlıyor. Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar ya bütün nektarların toplamının karma bir balı yani. Böyle bir nektar çeşitliliği çok bol olan bir bal bu.
Evet. Peki asıl mimarı herhalde Rahile Hanım.
Esas burada zaten benim sağ kolum burada.
Öyle mi?
Mimarımız zaten Rahile Hanım.
Eşiniz herhalde.
Evet.
Arıcı da zaten
Teşekkür ederim.
Asıl arıcılık herhalde Rahile Hanım'ın elinden mi geçiyor?
arıcı. Evet. Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Neler?
Sonra yani bunun kraliçe arısını üretiyorum ben.
Öyle mi? Arı da üretiyorsun.
Arıcılıkta cins de çok önemli.
Evet.
Uysal olacak. Sen bizi çok o şey yapmayacak, yıpratmayacak. O maskenin içinde 40 derece, 30 derece sıcakta bunalmadan böyle rahatlıkla çalışabileceğimiz böyle bol verimi yüksek arılarla çalışmamız lazım.
Evet.
Bizim arıcıların sorunu da bu zaten.
Evet.
Verimi düşük arılarla çalışılıyor genelde. Ona da ayrıca dikkat çekerim ben. Yani cins
Sur Çelik Kapı Şehir ve Yaşam programını sundu.